Direkt şirkete gideceğiz değil mi?
Evet küçük hanım. Doğruca işe.
Berk, bugün halledeceksin değil mi?
Neyi halledecek miyim? Yine ne için söz verdim sana kraliçem?
Ya dalga geçme Berk, ben çok ciddiyim.
Hayatım vallahi anlamadım. Neymiş halletmem gereken? Söyle de unutmayayım. Suratına bakılırsa unutursam yandım yani.
Of Berk ya. Mehmet'le konuşacak mısın, konuşmayacak mısın? Onu soruyorum bir saattir, anlamıyor musun?
Sen de açık açık söylesene canım. Tabii ki konuşacağım.
Hayır yani, dün yaşananlardan sonra morali bozuktur falan diye ertelersin sen. Sakın ha, böyle bir şey için ertelemeni istemiyorum. İş başka, özel hayat başka.
Tamam aşkım. Konuşacağım dedim ya.
İyi hadi bakalım, inşallah göreceğiz.
Gümüş Hanım buyurun.
Ya bana Gümüş Hanım falan deme. Annem geliyor vallahi aklıma.
Gümüş Hanım, bundan böyle sizin anneniz değilim.
Of.
Artık bana anne demenizin lüzumu yok değil mi ama?
Niye böyle yapıyorsun sen? Pissin sen pis.
Gümüş Hanım,
Buyurun bakalım bir Gümüş Hanım daha. Efendim Ayşe Hanım söyleyin.
şey diyecektim. Bugün Melek gelmeyecekse ben de eve gidebilir miyim?
Akşam ben alır öyle geçerim eve. Yarın görüşürüz canım, sana iyi günler.
İyi günler, kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Sana da canım. Ayşe bana bak. Mehmet'in burada kaldığını kimse bilmesin, tamam mı?
Tamam, kimseye söylemem.
Hadi görüşürüz tatlım.
Görüşürüz.
Ah, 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 ah. Merhaba.
Hı. Aferin gelin. Ne iyi ettin de getirdin torunumu. Özlemişim yahu.
Ah.
Ay büyümüş bu ayol. Kocaman olmuş. Genç kız olmuş maşallah. Tü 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 tü.
Aldım geldim babacığım. Bir de hala bana anne diyor utanmaz. O olsun, ağzının payını verdim geldim.
İyi yapmışsın kızım. Beter olsun sıpalar.
Aman.
Ne halleri varsa görsünler.
Ay ne oldu şimdi böyle?
Aa.
Şeref kızım keşke Meleğin bakıcısını da getirseydin.
<laughs> Canım.
Bu durmayacak burada.
Ay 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 ay. Ne var yavrum? Niye ağlıyorsun bebeğim? Hadi babaannesinin gülü ağlama ama hadi lütfen ha.
Yanlış anlama ama bakıcısı olmadan susmayacak bu. İstersen bir arayalım hemen gelsin.
Ay ev yeterince kalabalık zaten. Ona hiç gerek yok.
Koskoca yalıya da sığmayacak değiliz ya gelin.
<laughs> Canım elbette sığarız da Yiğit'in bakıcısı da var. O da ilgilenir nasılsa dedim. Oo, gel biz gezelim hadi yavrum. Gel benim canım gel.
Billur ve torunlarımı kastediyor biliyorum. Haklı tabii. Birden kalabalık olduk. Ay kötü bir şey mi yaptık biz Fikriciğim? Sen de böyle düşünüyorsan hemen konuşurum kızımla. Küçük küçük dinlemez bir ev tutarlar hemen.
Bu dediğini hiç duymamış olayım Dilruba. Olur mu öyle şey?
Şimdi kazayı söylemezsek herkes neden haber vermediniz diye kızacak.
Vallahi sabah Şeref anne anlar zannettim ama suratıma bile bakmadı. Gözü görmedi yani. Yoksa ne oldu diye sorardı kesin.
Ya ama akşam haber verip ayaklandıracak bir durum olmadı ki. İyiydik yani.
Ha iyiydik. Yüzümüzü gören ne oldu diye soracak.
Tamam. Kazayı da sonrasında anlatalım, olsun bitsin.
Ya Mehmet dalga geçmesene ya.
Bak, dedeme de aynen şöyle deriz. Dedeciğim sen hep demez miydin? Evladım hayatta hayır mı şerri yoksa şer mi hayıra sebep olacak belli olmaz.
Hah tam yerini buldu laf yani. Ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacağız? Söyleyip herkesi sevindireceğiz.
Mehmet bizim yüzümüzden kıyametler koptu. Farkında değilsin galiba. Şimdi karşılarına geçip biz barıştık pardon mu diyeceğiz?
Büyütme o kadar. Bizi mutlu görünce onlar da mutlu olur, merak etme.
Vallahi sen biraz hafife alıyorsun bence bu konuyu. İnsanlar haftalardır barışalım diye uğraşıyor be. Biz Nuh diyoruz, peygamber demiyoruz maşallah. Bir de geliyoruz tüm ailenin içinde pardon biz boşandık diyoruz. Ortalık savaş alanına dönüyor. Yok ben utancımdan yüzlerine bile bakamam Mehmet.
Haklısın. Öyle büyük konuştuk ki. Rezillik vallahi.
Hem de nasıl rezillik.
Sağda lütfen. Hayırlı işler.
Ne yapacağız şimdi?
Ee, biz de Onur'a söyleriz.
Kızmaz mı o bize?
Kızmaz. Üstelik ağzında bakla ıslanmaz. Aile içi istihbarat teşkilatı sayesinde kulaktan kulağa herkes duyar.
Çek eline.
Bizim söylememize gerek bile kalmaz. Ne dersin?
Hadi gidelim.
Hadi.
Gelmişler mi?
Yok, ikisi de yok. Meraktan öleceğim Pınar. Başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Sabaha kadar uyutmadın zaten. Sana uydum, buraya kadar geldim ben de. Yoktur bir şey, iyidir ikisi de. Üf, aman ne dert ediyoruz biz. Onlar bizi düşünüyorlar mı? Şu halimize bak. Vallahi ben gidiyorum. Bir sürü işim gücüm var benim. Hadi.
İyi, geldiklerinde ben seni ararım, merak etme.
Ne merak edeceğim ya. Ne yaparlarsa yapsınlar. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya yapma, saçmalama, kapı açılacak şimdi. Ya ne olur yapma. Mehmet saçmalama, rezil olacağız. Ya Mehmet dursana, çocuk musun?
Bir şey olmaz.
Ya Mehmet yapma.
Ne yapayım? Elimde değil. O kadar özlemişim ki tutamıyorum kendimi.
Mehmet lütfen ya.
Bak, sen kendini benden bu kadar esirgersen daha çok rezil oluruz.
Aa, hayret. Birbirinizi gırtlaklamadan aynı asansöre binebiliyorsunuz. Aferin, aferin.
Yok canım, o kadar da değil artık ya.
Aman canım bana ne? Evi ayırdınız ya, asansörde eksik kalsın.
Hoş geldin Pınar.
Asıl siz hoş geldiniz. İzninizle bana müsaade, asansörü kaçıracağım.
Dur ya, nereye gidiyorsun? Bir kahve içelim.
Canım ben içtim kahvemi, sağ ol.
Ee, ben Onur'la bir şey konuşacaktım.
Pınar lütfen, sana anlatacaklarım var. Hadi bir kahve içelim.
Gümüş, hiç havamda değilim. Hem dün gecenin sinirini atamadım daha. Bir süre ikinizi de görmesem daha iyi olacak. Size ne kadar kızgın ve kırgın olduğumu anlatamam.
Ya Pınar lütfen bak.
Aa, sana ne oldu böyle?
Önemli değil, küçük bir kaza işte.
İyi, geçmiş olsun. İzninle.
İyi günler sana da.